Çok önemli bir proje. Yani bana sorarlar her zaman, işte aklınızda bir dev proje var mı ya da çılgın proje var mı diye. Benim en çılgın projem İstanbul adına, ekibimiz adına çok önemli bir proje. Yani bana sorarlar her zaman, işte aklınızda bir dev proje var mı ya da çılgın proje var mı diye. Benim en çılgın projem İstanbul adına, ekibimiz adına çok önemli bir proje. Yani bana sorarlar her zaman, işte aklınızda bir dev proje var mı ya da çılgın proje var mı diye. Benim en çılgın projem İstanbul adına, ekibimiz adına çok önemli bir proje. Yani bana sorarlar her zaman, işte aklınızda bir dev proje var mı ya da çılgın proje var mı diye. Benim en çılgın projem İstanbul adına, ekibimiz adına.
Evet Genel Başkanım. Yani 55 çeşmeyle başladık. Evet. Şimdi ismini diyemedim. Hatta yazın içine buz atıyorlar.
Öyle mi?
Tabii hatta kandillerde veya özel anlarda padişah şerbet.
Ha. Ha.
Yani birebir buradan hassas bir şey alan, öyle ifade edelim. Artık suyumuz akıyor Genel Başkanım.
Harika.
Bunun da özelliği şeymiş Genel Başkanım, hani şuradaki kanalla akıyor olması, yani bazen işte bunu açıp hayvanlar oradan su içsin diye.
Ha, şuradan. Evet. Evet. Hangi ocaktan geldi? Önce onu keşfediyorlar. Ve gidip oradan taşları getiriyorlar, yeniliyorlar. Burada da belki hani bu tür şeyleri biraz daha böyle anlatarak falan.
Ona tabii şey meşhur işte Haliç'ten Yedikule'ye kadar olan o surlar.
Depreme dayanıklıymış.
Şeyde de var ya, Sultanahmet Camii'nde. Yıkıp tekrar yapıyorlar.
Güzel.
Aslında şey burası yani hani suyun havuzu.
Şey falan da yapmış, güzel.
Bu sülyan denilen bir renk. Genel Başkanım, sülyan denilen bir renk bakır oksitle elde ediliyor.
He. Evet.
Tamamen orijinal olduğu için bu herhangi bir kimyasalla kaldırılamaz.
Orijinal.
En fazla kazımayla kaldırılabilir. Ve gayet günümüze gelmiş bir orijinal durumu var.
Finale yakın yeniden
Tabii mümkün ama ilkesel olarak artık dünyanın da kabul ettiği ilke. Tarihini getiriyor Genel Başkanım. Ebced hesabıyla tarih yazmadan tarih düşürme diye bir teknik var. Harflerin ölçümünden şeyi anlıyorsunuz. Kaç yılında yapıldığını anlıyorsunuz. Son bölümünü dönemin büyük şairi Vehbi yazıyor bu şiirleri. Ki şairler dönemin karakterinde de şöyle bir şey var. Sultanlar şairlere kendi yapılarına şiir yazdırıyorlar. Bakıyor. Bu bir emperyal edebiyat gösterisi olan da bir şey.
Çok önemli bir proje. Yani bana sorarlar her zaman, işte aklınızda bir dev proje var mı ya da çılgın proje var mı diye.
Yine bir İETT arızası. Şaşırmıyoruz.
Benim en çılgın projem İstanbul adına, ekibimiz adına çok önemli bir proje. Yani bana sorarlar her zaman, işte aklınızda bir dev proje var mı ya da çılgın proje var mı diye. Benim en çılgın projem İstanbul adına, ekibimiz adına çok önemli bir proje. Yani bana sorarlar her zaman, işte aklınızda bir dev proje var mı ya da çılgın proje var mı diye. Benim en çılgın projem İstanbul adına, ekibimiz adına çok önemli bir proje. Yani bana sorarlar her zaman, işte aklınızda bir dev proje var mı ya da çılgın proje var mı diye.
Heyecanımız yüksek. Gençliğimiz var. Gençliğimiz var. Biz adalete susamış, demokrasiye inancı tam Türk gençliğiyiz. Bu ülkede karar vericiler gaflet, dalalet, hatta ihanet içinde olabilirler. Ama biz asla vazgeçmeyeceğiz.
Sorarlar diye. Benim en çılgın proje çok önemli bir proje. Yani bana sorarlar her zaman işte aklınızda bir dev proje var mı ya da çılgın proje var mı diye. Benim en çılgın proje çok önemli bir proje. Yani bana sorarlar her zaman işte aklınızda bir dev proje var mı ya da çılgın proje var mı diye. Benim en çılgın sorarlar her zaman işte aklınızda bir dev proje var mı ya da çılgın proje var mı diye. Benim en çılgın projem İstanbul adına, ekibimiz adına çok önemli bir proje. Yani bana sorarlar her zaman işte aklınızda bir dev proje var mı ya da çılgın proje var mı diye. Benim en çılgın projem İstanbul adına, ekibimiz adına çok önemli bir proje. Yani bana sorarlar her zaman işte aklınızda bir dev proje var mı ya da çılgın proje var mı diye. Benim en çılgın çok önemli bir proje. Yani bana sorarlar her zaman işte aklınızda bir dev proje var mı ya da çılgın proje var mı diye. Benim en çılgın çok önemli bir proje. Yani bana sorarlar her zaman işte aklınızda bir dev proje var mı ya da çılgın proje var mı diye. Benim en çılgın projem çok önemli bir proje.
İstanbul günaydın.
Günaydın.
Yani bana sorarlar her zaman işte aklınızda bir dev
İniş serbest, rüzgar sakin. İnecek misiniz?
İnce sarı ne olacak ki yani?
proje var mı ya da çılgın proje var mı diye.
Gayet güzel iniyoruz.
Tamam, iyi inişler. Rüzgar hala sakin.
Benim en çılgın çok önemli bir proje.
Hani localizer yok diye pas mı geçti?
Yani bana sorarlar her zaman
Geçmeyin tabii efendim. Buyurun inin.
Biz eskiden inerken hiç localizer yoktu ki.
işte aklınızda bir dev proje var mı ya da çılgın proje var mı diye.
Anlaşıldı.
Çok önemli bir proje. Yani bana sorarlar her zaman işte aklınızda bir dev proje var mı ya da çılgın proje var mı diye. Benim en çılgın projem İstanbul adına, ekibimiz adına çok önemli bir proje.
Yani bana sorarlar her zaman, işte aklınızda bir dev proje var mı ya da çılgın proje var mı diye. Benim en çılgın projem İstanbul adına, ekibimiz adına çok önemli bir proje. Yani bana sorarlar her zaman, işte aklınızda bir dev proje var mı ya da çılgın proje var mı diye. Benim en çılgın projem İstanbul adına, ekibimiz adına çok önemli bir proje. Yani bana sorarlar her zaman, işte aklınızda bir dev proje var mı ya da çılgın proje var mı diye. Benim en çılgın projem İstanbul adına, ekibimiz adına.